Teknik olan, sadece teknik konuyla ilgili teknik soruları alıyoruz. Birkaç tane soru alacağız sadece. Serhat Bey buyurun.
Efendim, Ankara kaç gün net olarak susuz kalacak ve kaç gün sonra tüm Ankara suya kavuşacak ve kesintiler sona erdikten sonra, tüm Ankara'ya su verildikten sonra günlük belli bir su limiti uygulanacak mı? Tıpkı kesinti günlerinde olduğu gibi 500 bin metreküp gibi bir limit olacak mı?
Serhat Bey, biraz önce de söylediğim gibi bizim bu arızayı yapmamız zannediyorum 36 saat sürecek. 36 saat içerisinde daha erken saatte çekmeye çalışıyoruz. Ondan sonra hatların dolması için de bir 36 saat tahmin ediyoruz. Ancak demin de söyledim, üst kotlara çıkmada bu süre biraz daha uzayabilir. Onu hep birlikte göreceğiz. Bir günde de çıkabilir, 3-5 günde de çıkabilir. Özellikle üst kotlardan bahsediyorum. Ondan sonraki aşamayı değerlendireceğiz efendim. Şu anda kesinti yapılacak yapılmayacak hiçbir şey demiyorum.
Evet.
Öncelikle Avni Bey, size sormak istiyorum. Basın müşaviri olarak Sayın Melih Gökçek'in sizin teknik alanınıza giriyor. Böyle bir kriz durumunda niye Sayın Gökçek kendisi kamuoyuna bir açıklama yapma gereği duymuyor ve şu anda telefonlarımıza çıkmıyor? İkinci sorum da Ankara'da şu anda halen 4 gün, 5 gündür su alamayan mahalleler var. Bunları mahalle mahalle tespit etmeye çalışıyoruz biz de. Bu mahalleler gündemdeyken Ankaralılar şimdi de boru patlaması nedeniyle bir hazırlıksız yeniden su kesintisine yakalanmış durumdalar. Bu insanlar içme suyunu belediyeye güvenmişlerdi. Nasıl temin edecek? Sayın Gökçek bu güvensizliği, yarattığı bu güvensizliği nasıl giderecek?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sayın Başkanımız Melih Gökçek Bey dün gece bu patlama olduğu yerde ASKİ Genel Müdürümüzle birlikte incelemelerde bulundu. Sabaha kadar o alandaydı. O nedenle şu anda teknik bir açıklama olduğu için bu konuda ASKİ Genel Müdür Yardımcımız teknik konularda size bilgi veriyor. Daha önce açıkladığımız konularda da kesintinin ne kadar olacağını biz zaten yazılı bir şekilde ilettik. Bu biraz önce de söyledik. Bu bir kaza olayı, bu bir patlama olayı, bu öngörülen bir olay değil. Ankara'da siz de biliyorsunuz daha önce 48 saat süreyle bir kesinti ve 48 saat süreyle su verilme, dönüşümlü su verilme çalışması başlamıştı. Ancak bu böyle bir patlamadan sonra tabii yapılacak bir şey yok. Yani Borular bizim zamanımızda yapılan borular da değil üstelik. 25 yıl önce yapılan bir boru sistemi. Eski bir boru sistemi ama 50 yıllık ömrü olan boru, Bülent Bey'in de biraz önce açıkladığı gibi. Dediğim gibi teknik olarak çalışılıyor. Şu anda hastanelere başta olmak üzere birçok acil olan yerlere belediyenin tankerleriyle sular ulaştırılıyor. Kısa süre içerisinde de bu kesinti bitecek ve inşallah suyumuza kavuşmuş olacağız.
Sayın Genel Müdür'e diğer sorumu yöneltmek
Bir arkadaş alayım. Evet.
Ben iki patlamada da öyle tabir ediyorum. İki patlamada da kaybolan su, israf edilen su ne kadar? Bir miktar var mı?
Şöyle söyleyeyim efendim, yaklaşık günde 500 bin metreküp su veriyorduk 24 saat içerisinde.
Bülent Bey.
Suyun toplam kesilmesi süresi 1 saat, 1,5 saat arası değişti. Yani 24 saatte 500 bin veriyorsanız bir saatte ne kadar olur? Bir oranlamayla herhalde 15-20 bin metreküp civarı bir su diye tahmin ediyorum.
Bu ne kadarlık bir, yani örnek vermek gerekirse mesela bir mahallenin veya birkaç mahallenin su ihtiyacını görebilir miyiz?
Yani.